Herkese merhabalar, ben X Hoca. 3 soruyu gör serisine devam ediyoruz. Şimdi senin sınava gireceksin. Yeni nesil soruları çözmen gerekiyor. Klasik soruları zaten biliyor olman gerekiyor. Bu 3 soruda biz yeni nesil soruları yapacağız. Katlama, dönme, kesme olayları var. Bunları biliyor olman lazım. Şimdi bunlarla ilgili 3 tane güzel soru seçtim. Bu soruyu muhakkak görmen gerekiyor. O zaman lafı fazla uzatmayalım. X'i bulamayan hocasını bulsun diyelim ve bu 3 soruyu çözmeye beraber başlayalım. Şimdi birinci soruda acaba bize neler söylemiş hep beraber bir bakalım bir. Bu bir kareymiş. Burada bir katlama var. ABE üçgeni, ABE üçgeni şu üçgen. Bu üçgen AE boyunca katlanmış. AE neresi? Böyle katlanmış. İşte bu üçgen buradan buraya gelmiş. Güzel. Demiş ki 20 derece olarak vermiş. 20 dereceyi gördüm. X kaç derecedir demiş. Biz bu X'i arıyoruz. Bak şimdi. Bu buradan katlanmış, buraya gelmiş. Ha, demek ki burası buraya eşit. Zaten katlama sorularının klasik açılımı şu. Eşit açılar ve eşit kenarlar her zaman bize gelir. Ne yani? Eşit kenarlar işte geldi. Bir de eşit açılar. Yani bu buraya katlanıp buraya geldiği için burası da X'te şöyle açıortay olur. Çünkü bu açı buradan buraya geldi. Tamam. Onu da gördük. Soru çözmeye devam edelim. Bu bir kareymiş. Kare ise bunun her kenarı birbirine eşit olacağı için bu çift çizgi ise bunun da çift çizgi olması gerekiyor. Buna tabii ki böyle çift çizgi olması gerekiyor. Tamam. Burası 90 değil mi? Evet. Burası 20 ise şuraya ne kalır? 70 kalır. Bak şimdi. Farkında olmadan şuradan bir ikizkenar üçgen elde ettik. Tamam. Yani burası 70 ise bu açının da 70 olması şart. Burada bir üçgen var. 70, 70, 140. Şuraya ne kalır tabii ki? 40 kalır. Zaten burada 90'da. Burası 40 ise şuraya ne kalacak? 50 kalacak. O 50'yi de 25, 25 bölüşecek. Zaten kare olduğu için burası zaten 90'dı. Burası 25 ise burası 90 ise 180 olacağı için burası 65 derece olur. Bak şimdi söylemeyi en başta söylemedik. Şimdi bak bu açı buraya katlanıp geliyor ya. Bu açı da katlanıp buraya geliyor. Yani burası da şurası da şöyle açıortay olmak zorunda. Yani bu 65 ise bunun da 65 olması gerekiyor. Bak şimdi bunun tamamı 180. Şurası 130 ise şuraya ne kalır? 50 kalır. X'imiz 50 dereceymiş. Tamam. Bu soru bu şekildeydi. Bunu hallettik. Sıra geldi diğer soruya. Burada ne demiş? Kenar uzunlukları 2 santim olan eş 4 tane kare. Bunlar eş karelermiş ve her birinin uzunluğu da 2'ymiş. Güzel. Daha sonra buradaki karelerin yerleşim şekillerini değiştirip şu şekilde yerleştirdikten sonra tabii çubuğun şu yatay uzunlukta olan şu çubuk var ya, bu biraz sağa doğru biraz eğiliyor. Güzel. Eğilince tabii ki ne oluyor? Bu yere olan uzaklığı vardı bu B'nin. Bu B'nin yere olan uzaklığı biraz daha azalmış durumda şu anda. Tamam. Buna göre B üssünün yere olan uzaklığı nedir demiş. Şu B'nin yere olan uzaklığı nedir demiş. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Bu B üssü tam buradan mı geçiyor? Yoksa B üssü rastgele bir yere mi iniyor? Yani şöyle bir rastgele bir yere mi iniyor? Biz bu B'nin rastgele bir yere indiğini varsa, çünkü buradan geçeceğine dair bir bilgimiz yok. O yüzden biz bunun böyle şuraya rastgele indiğini varsayıyoruz. Tamam. Biz bu pembe uzunluğu arıyoruz. Soru çözmeye başlayalım. Şurası birinci şekilmiş.
Birinci şekil her bir uzunlukta 2'ymiş. Yani bu uzunluk 2, şu uzunluğun 2 olması gerekiyor. Tabii ki burası da yine 2, bu da 2, burası da 2 gelecek. Peki şu uzunluk şöyle boydan boya kaç yapıyor? 2, 4, 6 geliyor. Hemen şu üçgene bakıyoruz. Şu üçgene bakıyoruz. 6, 8 ise şu uzunluğun kaç olması lazım? 10 olması gerekiyor. Tamam. Peki çubuğun boyu uzunluğu nedir? Onu bilmiyoruz. Bak şimdi onu nereden bulacağız? Şuradan bir kelebek var. Pardon, burada bir benzerlik var. Tamam. Bak şimdi şurası 6. Şuraya kadar 8. Şuraya kadar 4. Tamam. Bak şuraya bakacak olursan, şuraya şöyle bakacak olursan, şöyle baktın ya bak 8'den 4'e düşmüş. Bak zaten burası buraya paralel yani. Temel benzerlikten de bulunur bu arada. Yani bu 8'den 4'e düşmüş. O zaman bu da 10'dan buraya 5'e düşecek. Yani bu uzunluk 5. Çubuğun boyu ne geldi bu durumda? 15 geldi. Tamam. Bu çubuğun boyu 15'miş. O zaman şurası şöyle boydan boya bir kere şöyle 15. Çubuğun boyunda bir değişiklik yok. Ha bunu nereden bulduk? Bir daha söyleyelim mi? Bak şuraya kadar 8, buraya kadar 4. Buraya kadar 10'sa buraya kadar 5 olması lazım. Çünkü 8 2'ye bölünüp 4 olduğuna göre 10'da 2'ye bölünüp 5 olması gerekiyor. Tamam. Şimdi biz tabii ki bu pembe yüksekliği arıyoruz. Tamam. Şimdi şunu diyemeyiz tabii. Burası 2, burası 2, burası 2. İşte burası böyle boydan boya bir şey geliyor diyemeyiz. Çünkü çubuk şuraya iniyor. Yani şurası 2, evet burası 2 ama çubuk şöyle iniyor. Arada bir boşluk kalıyor yani. Tamam. O yüzden bunun yani şuraya kadar mesafesine 6 diyemiyoruz. Pembe yere kadar olan mesafeye 6 diyemiyoruz. Ama şunu biliyoruz biz. Şurasının mesafesini biz biliyoruz zaten. Şimdi burası kaç? 2. Burası kaç? 2. Peki şu uzunluk şöyle ne geldi şuraya kadar? 4 geldi. Hemen şu üçgene bakalım. Şu üçgene bakalım. Şu üçgene bakalım. Bak burası 4. Burası 8. Şurası nedir artık? Onu bulabiliriz. Bak 2 katıysa küçük olan kök 5'ten burası 4 kök 5 geliyor. Tamam. Biz ama şu pembe yer arıyoruz. Şimdi pembe yer arıyoruz. Onu nereden bulacağız? Tabii ki temel benzerlikten bulacağız. Temel benzerliği nerede yapacağız? Temel benzerliği şu üçgende yapacağız. Şu üçgende. Şöyle gelmiş. Yani şunu diyebiliriz. 4 kök 5'in tamamının oranı 4'ün buraya oranı diye deriz. Tamam. Yapalım o zaman. Gel şuraya x de. Şöyle temizleyelim. Şuraya x de 4 kök 5'in şöyle yazalım. 4 kök 5'in tamamına oranı yani 15'e oranı eşittir. Şuradaki mesafenin yani 4'ün x oranıdır deriz. Ha, biz artık buradan bunu çözeriz. Şuradan şunları birbirlerine götürür. İç dış yapalım. X çarpı kök 5 eşittir 15 gelir. X de buradan 15 bölü kök 5 gelir. Tamam. Paydayı kökten kurtarsan x eşittir 15 kök 5 bölü 5 olur. Şunlar da giderse şurası 3 kalıyor tabii ki. Geriye 3 kök 5 kalır. Aslında buranın yere olan uzaklığı 3 kök 5 santimetreymiş. Tamam. Bu. İkinci soruyu da hallettik. Sıra geldi üçüncü soruya. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soru, bu soru önemli bir soru. Sınavda gelebilecek tarzda bir soru ama sınavda gelirse bu soru o sınavın zor sorularından birisi olmamış oluyor. Çünkü tamamen orta düzey bir soru. Benzerlik içeren bir soru ki benzerlikten soru her zaman geliyor biliyorsunuz zaten. Önemli bir soru yani, dikkatli bir şekilde izleyelim. Bak şimdi A, B, C, D, E, F, K, L dikdörtgenmiş. Bunlar dikdörtgenmiş. Gördük buraları. P, R, S, T kareymiş. Neresi o? P, R, S, T şurası bir kareymiş. Ha, kare ise bir kere şurası ya şöyle olması gerekiyor ya.
Bunları şöyle bir yazalım da bir aradan bir çıksın bir. Yazdık, güzel. AD 19'muş gördüm. KF 25'miş gördüm. PE 8'miş. PE 8'miş gördüm. RE 5'miş. RE neresi RE? RE ha onu da gördüm. Burası da 5'miş. Onu da gördük. Tamam. CS bölü SL'yi sormuş. CS bölü SL'yi sormuş. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Soru şöyle çözeceğiz. Bak şimdi şurası 90 biliyoruz zaten. Şimdi gel buraya alfa de, buraya teta de. Artık alfa artı teta ne oldu? 90. Zaten burada 90. Şuraya ne kaldı? Alfa kaldı. Ondan sonra burası 90 zaten. Burası alfa. Buraya ne yazmak lazım? Teta yazmak lazım. Bunun 90 olduğunu zaten biliyoruz. Burası teta ise şuraya alfa yazmak lazım. Burası zaten 90. Burası alfa ise şuraya teta yazmak lazım. Şimdi bu yaptığımız hareketler çok klasik hareketler ve yani benzerlikte çok sık kullandığımız hareketler. Aman bunları ama ben bunlardan anlamıyorum deyip vazgeçme. Çünkü bunlar olmadan olmuyor. Tamam. Bunları bilmen gerekiyor. Devam edelim soruyu çözmeye. Ne demiş? Burası 8 demiş. Güzel. Bak şimdi şu üçgen ile şu üçgen ile şu üçgen ile acaba şu üçgen benzer mi? Benzer. Niye? Açılar aynı da o yüzden. Her ikisinde de değil mi? 90 alfa teta, 90 alfa teta var. Peki burada 90 kimi görüyor? Çift çizgi. 90 kimi görüyor? Çift çizgi. O zaman bunlar aynı zamanda eş üçgenler. Yani açılar aynıysa benzer ama açılara ek olarak bir tane de kenar aynıysa bunlar direkt eş üçgenlerdir. Eş üçgense her şeylerin aynı olması lazım. Yani eş olması lazım. Bu ne demek oluyor? Yani alfa 5'i görüyorsa burada da alfa 5'i görecek. Teta 8'i görüyorsa burada da teta 8'i görecek anlamına geliyor. Tamam. Şimdi soru çözmeye devam edelim. Bize CS artı SL sormuş. Keşke bu CS ve LS ayrı ayrı bir dik üçgenin hipotenüsü olsaydı. Yapar mıyız? Yaparız. Nasıl yani? Buradan şöyle bir karşıya bir dik atalım. Bir saniye atamadım. Şöyle yani aşağıya bir paralel çekiyorum. Tamam. Şöyle bir paralel çekiyorum. Şöyle çektim. Yani paralel çektim. Yani burası 90 ya. Yani o zaman burada 90 olmuş oluyor. Yani burada da yine 90 olmuş oluyor. Tamam. Peki şurası 90. Burası teta. Şurası alfa olur mu? Olur. Yine burası 90. Burası alfa. Şurası teta olur mu? Olur. Değil mi? Tamam. Peki şu üçgenle şu üçgen benzer mi? Benzer. Niye? Açıları da aynı da o yüzden. Her ikisinde de 90 alfa teta, 90 alfa teta var. Peki 90'ın karşısına bak çift çizgi. 90'a bak çift çizgi. Ha demek ki benzerliğe ek olarak bir tane de kenar aynı. O zaman bunlar direkt eş üçgen. Eş üçgense neydi? Her şeylerin aynı olması lazım. Yani alfa 5'i görüyorsa alfanın yine 5'i görmesi gerekiyor. Ondan sonra teta 8'i görüyorsa teta'nın yine 8'i görmesi gerekiyor. Bak aynı durumdan burada da var değil mi? Bu da 90 teta alfa. Bu da tabii ki 90 teta alfa şurası. O zaman ne diyeceğiz? Alfa 5'i görüyorsa alfanın 5'i görmesi lazım. Sonra teta 8'i görüyorsa teta'nın şuradan 8'i görmesi gerekiyor. Yani şurası silindi. Burada neydi? Alfa 5'i görüyordu. Alfa 5'i görüyor. Teta 8'i görüyorsa teta'nın şuradan 8'i görmesi gerekiyor. Tamam. Bunu da bu şekilde hallettik. Tamam. Şimdi bak. Bunun tamamı kaç? 19. O zaman burası kaç? 19. Şuraya kadar kaç oldu? 13. 19 olması için buraya ne yazmak lazım? 6. Güzel. Peki şurası kaç oldu? Şurası 13 oldu. Peki burası kaç? 25. Bu da 25 değil mi? Bu da 25. Şurası 13 ise şuraya ne yazmak lazım? 12 yazmak lazım. Artık şu üçgenden Pisagor yapalım. 6, 8 ise burası 10'dur.
Bir de şuradan Pisagor yapalım. 5, 12 ise bu uzunluk 13'tür. CS'miz çıktı ortaya 10. LS'miz çıktı ortaya 13. Soru bize CS bölü SL'yi sormuştu. Cevabımız 10 bölü 13 geliyor. Yani Denizli. Şimdi soruyu hallettik. 3 tane soruyu çözdük. Bu seriden yine devam edeceğiz. Bir sonraki bu 3 soruyu gör serisinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Görüşürüz.